Arıya bak, ne çatladı mı değil arıya.
Bizim harfiyat son anlarını yaşıyor artık.
Cemo! Eliyan koluna sağlık Cemo.
Ne oldu?
Cemo'dan başladım işte.
<laughs> Öyle elle oldu saat değil mi? Arkadaşlar böyle büyük harfiyat bitince Mustafa Patron'a diyorum ki şuraya harfiyatın çıkışına bekle. Şoförlere <laughs> Şoförlere diyorum ellişer kağıt, operatörlere yüzer kağıt sıkacaksın diyorum.
Harfiyatın çıkışında bekleyeceğim. Gelen şoförü.
E ben de her gün akşam diyorum diye elinize sağlık diye diye.
Harun Eliyan koluna sağlık adamım.
<laughs> Ha, soruyorsunuz ya Emin'in yerine kim geldi diye. Şu gelen kibar var ya. Ha bak.
Yemin mi dedim bak yine yemin dedim bak bu sabah. Ya. Yine yemin dedim. Ben o yeminim var ya.
O köşede bir pabuç var, geniş pabuç. Şurada. Oraya koyduk sele pabucuya gelecek kadar. Oynamana. Kaymalar olduğu için hep istediğimizi yapamadık. Burada biraz burada ölçüleri coğrafi yapına, yapı ayarladım.
Bak, çocuklar soruyor Emin abinin yerine gelen kim diye. Aa bu. Aa bu coşkun tipli var ya. Aa bu coşkun tipli geldi. <laughs> Hafriyat son anlarını yaşıyor artık. Hayırlısıyla bir çıkacak şuradan. Arkadaşlar şimdi Gökhan Açık kardeşimiz diyor ki e, iş yerinde elemanların fazla olması iş için iyi midir, karlı mıdır, zararlı mıdır diye e, araba sayısının, eleman sayısının. Şimdi işin varsa İşin durumuna göre e, ama şu var mesela bize yeri geliyor iki araba yetiyor. Saha içi döküm yapıyoruz. Bunu daha önce de videolarını yapmıştım. Ee, bir hafriyata kaç araba lazım falan gibi de sorular olmuştu. Yeri geliyor üç kamyon bir tır yetmiyor. üç kırk ayak bir tır yetmiyor. Yeri geliyor iki araba yetiyor. Ee, bu gücün varsa tabii ki ekipmanın olması iyidir. Her zaman için iyidir. Fazla olması. Ama yattığın günlerde maaş verme zorluğu var. Ee, bu değişir. İşin durumuna göre değişir. Ee, öyle firmalar var. elli tane makinesi olan, işte yüzlerce kamyon olanlar var. Ama işte iş olmadığı zaman maaş sorunu. Buna katlanabilecek büyük firmalar var. Elemanın fazlalığı iyi olur ama işte bütçeye katlanabilmek. Samet Koç kardeşimiz de kırıcıyı yere takıp e, çektirmek zarar verir mi diyor. E, taştayken, çok sert yerdeyken zararlı tabii ki. İşte düşük gazda çalışmanın da avantajı burada. sekiz gazda çalışıyorum ya, o zaman zarar vermez yani, gücü yetmez. Ama on gazda çalışırsak kırıcının ucunu zarar vermede, e, diğer yerleri zorlatmada zarar görür.
Tamam hacı ben seni ararım. Ben sana bak babam biliyor değil mi? Ben de dedim. Bak burası adam dalağı. Buranın
İşte geldi. Yukarıda bir şapka daha var. Orayı da mecbur indireceğiz. Su da gelmeye başladı arkadaşlar. Bakın ıslak yerleri görüyorsunuz. Ha, şuradan kaynıyor. Hafriyat bitti.
ayağım koyuyor.